Ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Mehmet.
Teşekkür edecek bir şey yok.
Bana dünyaları bağışladın, nasıl yok?
Adnan sağ salim eve geldi ya. Mutlu ol artık, tamam mı? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Fikret niye öyle gitti birden?
Bir bilsem taktı Mehmet Bey'e taktı kızım. Ben
Allah Allah.
hadi içeri girelim hadi yavrum.
Hadi girelim. Girelim.
Ne oldu Fikret? Züleyha'nın gözüne giremedin diye sinir mi yaptın bakayım? Söyle. Hı? Hadi dürüst olsana. Söylesene bakayım senin benimle derdin ne?
Adnan'ı sen kaçırdın. Züleyha'nın gözünü boyamak için önce Adnan'ı kaçırdın. Sonra da tesadüfen bulmuş gibi aldın getirdin. Züleyha'yı kandırabilirsin ama ben bu numaraları yemem.
Anladım. Züleyha bana aşık oldu diye mi sinirleniyorsun bakayım sen?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.